Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir modelim var. Modelimi bir bezin üstüne çıkardım arkadaşlar. Bir tanesini de yaptım. Hemen diğerini beraber yapalım arkadaşlar. Hemen modelimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen modelimize başlıyoruz. 2 tane zülafa yaptım. Tekrar 3 tane daha yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Evet, bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Hemen zürafamın içine geri dönüyorum. Ve içine 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımızı yaptık ve tekrar ara zülafalarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ara zülafasını yaptım ve tekrardan bir zülafa daha yapıyorum ve zülafamın içine geri dönüyorum. İçine aynı zülafanın içine 6 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar böyle. Hemen ara zülafalarını birkaç tanesini yapayım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ara zülafalarını yaptım. Hemen bu ipimi burada bırakıyorum. Diğer ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, sarı ipimi aldım. Baştaki pırpırıma bağlıyorum ipimi.
Ve tekrar sondaki pırpırımıza atıyoruz. Üstteki ipimi de bol bırakıyorum arkadaşlar. Böyle. Tekrar aynı pırpırın içine küçük bir pırpırımızı yapıyoruz. Ve şimdi zülafalarımızı yapıyoruz. Evet, böyle. Tekrar sondaki zülafanın içine atıyorum. Tekrar pırpırımızı yapıyoruz içine. Tekrar geri dönüyoruz. Evet, böyle arkadaşlar, tekrar yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, son zülafamın içine 3 tane pırpırımızı yapıyoruz aynı zülafanın içine. Evet, böyle. Tekrar diğer pırpırlarımı yapıyorum. Aşağı iniyorum böyle.
Evet böyle arkadaşlar, ben hemen ipimi keseyim buradan. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.